Özgürlük çoğu zaman insanı kaba kılar. Özgürlük çoğu zaman insanın içindeki merhameti, cömertliği ve nezaketi yok eder. İnsan bu kendinde gördüğü özgürlük mücadelesini veya yapma isteği ile insani vasfını bir zaaf olarak hissedecek ve bu sefer gaddar olmak için tutumlarını değiştirme mücadelesine gidecektir. Oysa yanlış, insan olmak istediği kadar özgürdür. Olmak istemesi en küçük hiçbir kötülükle ardışık değildir. Buna tutarsız kalmaktır. Olmak istemesi, mutluluğu, huzuru ve başarıları kadar olmasıdır. Bunlar için en küçük kötülüğü dahi yapması özgürlüğünün aşırılıklarına gitmesi demektir. İnsanın fazladan cimri olması başkalarında verme isteğini yok etmektedir. İnsan sadece para konusunda cimri değildir. Sevgi, merhamet,